Bağmer Kırmızıgül, yakma resim sanatçısıyım. Sadece ahşap üzerine değil, diğer değişik yedi materyal olmak üzere ahşapla birlikte sekiz materyal üzerine yakma resim yapıyorum. Onun için benim sanatımın adı yakma resim sanatı. Burada da 100. yıl sergimiz dolayısıyla 4 adet eserimi özel çalışmamı sergiledim. Onları burada sergilemiş bulunuyorum. Diğer çalışmalarımı benim özel atölyemde görebilirsiniz. Özel dersler vermeye de devam ediyorum. Öğrenciler yetiştiriyorum. Kültür Bakanlığı sanatçısıyım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın da usta öğreticisiyim. Ve Büyükçekmece Belediyesi Halk Akademisi hocaları arasında yer alıyorum. Sağ olsunlar Büyükçekmece Belediyesi ve Kültür Müdürümüz bize çok destek oluyorlar. Bu sergiyi de o vasıtayla açtık zaten. Teşekkür ederim.